Tarih öncesi çağlarda insanlar dört elli ve dört ayaklı yuvarlak canlılardı. Gövdeleri bir daire oluşturuyordu. Zıt yönlere bakan iki suratlı tek bir kafaları vardı. Bu insanlar çok arsızdılar. Tanrılarınsa böyle bir küstahlığa tahammülleri yoktu. O yüzden Zeus ceza olarak onları ortadan ikiye ayırıp her iki yarıyı birbirlerini aramaya mahkum etti. İnsan diğer yarısını bulduğunda yakınlıktan sarhoş oluyordu. Bir elmanın diğer yarısını bulması gibi. Bu bütünlük arayışına aşk deniyordu. Selam, ben Büşra. Bunu Biraz Açar Mısın podcast'inin 16. bölümüne hoş geldin. Bu bölüm kendimi Esra Erol gibi hissediyorum ve sana soruyorum. Seni birisine aşık eden şey ne? Yani partnerinde aramış olduğun kriterler ne? Onun hangi özellikleri ya da hangi şeyi sana çekici geliyor? Bunu biraz düşünmeni istiyorum senden. Bu bazıları için fiziksel özelliklerdir. Bazıları için karakter. Bazıları için bir gülüş, bir bakış, bazıları içinse bir dokunuştur. Benzerlikler de çekici hale getirebilir karşımızdakini, farklılıklar da. Bu senin dünyan, senin isteklerin, arzuların. Şimdi seni başkasına çeken özellikleri düşündüğüne göre Eros'un oklarını sana döndürüyorum. Peki sen partnerinden beklediğin ya da sana çekici gelen bu özelliklerin kaçına sahipsin? Bana değil ama kendine karşı dürüst ve gerçekçi ol lütfen. Hep bir klişe soru vardır ya, kendinle sevgili olur musun? Bence bu konulardaki en güzel klişelerden birisi üzerinde düşünmeye oldukça değer. Çünkü düşündükçe kendimize dair de farkındalıklar kazanıyoruz bu konuda. Ve tabii ki artık sen de biliyorsun ki kendini tanımak dediğimiz kavram en önemli konularımızdan birisi ve hiç bitmeyecek olan bir yolculuk. O zaman artık bugünkü yolculuğumuza başlayabiliriz bence. Bugün başlığı gördüğünde klişe şeylerden bahsedeceğimi düşünmüş olabilirsin ama bunlardan bahsetmeyeceğim. Yani elbette ki hepimiz biliyoruz. Ten uyumu fiziksel çekim için önemli bir şey. Ya da partnerimizin kokusu bizi ona çeken şeylerden birisi olabilir. Belki dürüst ve yardımsever oluşu bizi ona çekmiştir. Bunlar kişiden kişiye değişen şeyler zaten ve bunlardan bahsetmek istemiyorum bugün. Konuyu her zamanki gibi kendi tarzımda ele alacağım. Bazılarımız için bir romantik partnerin en çekici tarafı önce onun bizden hoşlanmış olmasıdır. İstendiğini bilmek bariz bir şekilde çekicidir arkadaşlar. Yani bir kişiden hoşlanıp hoşlanmayacağımızı belirleyen en önemli şeylerden birisi öncelikle onun bizden hoşlanıp hoşlanmadığını bilmektir. Belki bir üniversite öğrencisisin, belki bir iş yerinde çalışıyorsun.
Şu sözü duymuşsundur. Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Şimdi sınıfına ya da iş yerine yeni birisinin geldiğini hayal etmeni istiyorum senden. Aradan birkaç ay geçmiş olsun ve arkadaşların sana şöyle söylemeye başlıyor. Ya Büşra, galiba bu çocuk senden hoşlanıyor. O anda belki sınıfa gelmiş olan o çocuğu geldiği ilk gün dışında hiç fark etmemişsindir. Ancak bir anda tüm okların ve ilgi odağın ona döner. Onun yürüyüşüne, gülüşüne, konuşmasına, etrafında kimin olduğuna bakmaya başlarsın. Senden hoşlanıp hoşlanmadığına dair bir veri toplamaya çalışıyorsundur aslında. Bu durumu hepimiz biliyoruzdur ve yaşamışızdır mutlaka ki. Mekanlar ve zaman farklı olabilir ancak birçoğumuz böyle şeyler yaşamışızdır. Yani şunu söylemek istiyorum. Birisinin senden hoşlanıp hoşlanmadığına inanmak bile o kişiyle aranda giderek daha olumlu bir bağın oluşmasına yol açabilir. Mesela sınıfa yeni gelen o çocuğun senden hoşlandığına dair veriler topladıysan kendine ve davranışları da az buçuk hoşuna gitmişse eğer, sen de ona karşı ilgi duymaya başlayabilirsin. Bir de birçoğumuzun çöp çatan arkadaşları vardır. Birilerini bize yapmaya çalışırlar her defasında. Belki bu çöp çatan arkadaş sensindir mesela. Bana gelip Büşra, Ali senden hoşlanıyor diyen, Ali'ye gidip Ali Büşra senden hoşlanıyor diyen arkadaşlardan bahsediyorum. Yani birisinin bizden hoşlandığını düşünmeye başladıysak bizim de ona karşı olumlu bir bakış açımız olabilir ve ona karşı çekim hissetme olasılığımız artar. Bu ilkiydi. Başkasına karşı çekim hissetmemizi sağlayan bir diğer unsursa bakışlar. Bir önceki bölümde bundan biraz bahsetmiştim aslında ama şu anda yine biraz bahsedeceğim. Avatar filminde aşk, gözler birbirine kenetlenmişken seni görüyorum cümlesiyle ifade bulmuştur. Avatarlarda olduğu gibi insanlarda da aşkın başlangıcındaki tutkulu evresinde bu sevgi dolu bakışlar bir diğerinin gözlerinde varlığının onaylandığını hissettirdiği için iki ruhu birbirine bağlar. Yani sevdiğinize sevginizi göstermek istiyorsanız lütfen onun gözlerine bakın. Zaten gözleriniz bunu söyleyecektir ona. Aynı zamanda göz teması dediğimiz şey partnerlerin arasındaki empati duygusunu kolaylaştırır. Empati dediğimiz şey ise ilişki içerisinde anlaşılmış olduğumuzu bize hissettiren o kapının sihirli anahtarıdır. İşte bu noktada partnerimize bizi çeken üçüncü unsura geliyoruz. Anlaşılma ihtiyacı. Anlaşılma ihtiyacı bizi partnerimize çeken bir diğer unsurdur. Okuduğum bir makalede bununla ilgili şöyle bir cümle geçiyordu. Başkasından empati gördüğümüzde hissedilmiş olduğumuzu hissederiz. Hissedilmiş olduğumuzu hissetmek çok kıymetli bir şey bence.
Bizler ilişki içerisinde partnerimizle tıpkı bir dans figürü gibi ahenk içinde olmayı arzularız. Aşk ve dans deyince benim aklıma tango geliyor ve tango benim yapmayı istediğim şeyler listesinde en en başlarda arkadaşlar. Umuyorum ve biliyorum ki bir gün kendime zaman yaratıp bu fırsatı sağlayacağım. Neyse, tangoya geri döneyim. Alper Özdemir tango eğitmeni. Ben de tango ile ilgili bir şeyler bakarken onun TED videosuna denk geldim ve öyle tanıdım Alper Özdemir'i. O TED konuşmasında şöyle söylüyor tango ile ilgili. Tango benim için bir anlama çabası, harmoni ve uyum gerektiren bir dil. Beraber adım atma yeteneğini beraber geliştiriyoruz. Beraber hareket etmenin ise uyum, empati, anlaşılma, kararlı bir duruş ve güvene dayandığını söylüyor. Ve tangonun tüm bunları kapsadığını ifade ediyor. Tango yaparken zaman zaman partnerimizin pozisyonuna, akışına ve yapabilirliklerine göre kendi pozisyonunu değiştirme çabasını da içerdiğini ekliyor. Yapacağın hareketleri düşünmeden, partnerine uyum sağlayarak akışta tek bir vücut ve tek bir zihin olarak bütünleştiren bir dans. Bu karşılıklı olduğunda uyum ve güven de kendiliğinden geliyor. Hiçbir söz olmadan kendi kendini ve karşındakini anlayabilme, tanıyabilme sanatı tango. Tanımı, tarifi kişiden kişiye göre çok değişir ve çok öznel bir danstır o yüzden. Peki bu ifadeler sana tanıdık geliyor mu? Aşk içinde bunları kullandık değil mi? Hiçbir söz olmadan, akışta, kendi kendine, karşımızdakiyle uyum sağlayarak dans etmek, kendimizi kontrol etmeden akışa bırakma cesareti gösterebilmek, o bağa, o tutkuya kapılmak. Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Amacım tabii ki tangoyu tanıtmak değildi size. Ancak ilişkideki uyum, empati, harmoni, bir olabilme, tek bir vücutla bütünleşebilme çabasını bence çok güzel özetliyor. Umarım senin de hoşuna gitmiştir. Şimdi biraz sanattan ve danstan çıkıp psikoloji bilimine doğru geliyoruz. Freud'un bir zamanlarki kankası ancak daha sonra fikirleri yüzünden ayrı düştüğü Jung'u belki tanırsınız. Tanımıyorsanız da hiç önemli değil, ben zaten biraz bahsedeceğim. Bugün biraz onun kuramından faydalanıp kimlere aşık olduğumuzu anlatmak istiyorum. Başta karışık gelebilir ve ne diyorsun Büşra, bizi kuramsal bilgiye boğma diyebilirsin. Ancak çok uzun sürmeyecek birkaç dakika sabretmeni istiyorum. Sonra gerçekten çok güzel bir yere bağlayacağım. Bana güvenebilirsin. <laughs> Jung sadece psikolojiyle değil, mitoloji, din, edebiyat gibi diğer alanlarla da oldukça ilgili ve bu konularda bilgili birisi. <laughs> Sanki arkadaşımmış gibi bahsediyorum ama öyle gerçekten.
Kuramında da bu ögelerin yansımasını görebiliyoruz aslında. Freud yaşamın ilk 6 yılının kişilik gelişimimizde oldukça önemli olduğunu, karakterimizi, kişiliğimizi, travmalarımızı, saplantılarımızı belirleyen şeylerin yaşamın ilk 6 yılında yaşadığımız o deneyimlerin etrafında şekillendiğini söyler. İşte Jung dediğimiz o kişi bu noktada Freud'a karşı çıkıyor ve bilinç dışının sadece kendi deneyimlerimizden ibaret olmadığını söylüyor. Daha kolektif ve geniş bir açıdan ele alıyor. Jung'a göre kolektif bilinç dışı dediğimiz şey sadece kendi deneyimlerimizi değil, bu zamana kadar yaşamış olan tüm insanların hafızasında kayıtlı olan her türlü imge, sembol, dil ve tecrübeleri kapsar. Yani bizler bu evrende şu ana kadar yaşamış herkesin deneyiminden etkileniriz. Bu deneyimler ve hatıralar tarih boyunca nesilden nesile aktarılmıştır. Birçoğunuz Seninle Başlamadı kitabını okumuş ya da Netflix'te yayınlanan Zeytin Ağacı dizisini izlemişsinizdir. Orada geçen aile dizimi kavramını hatırlayın mesela. Biraz daha aşina gelecektir kulağınıza. İşte bu kolektif bilinç dışı dediğimiz şey arketipleri oluşturuyor. Büşra biz aşk dinleyecektik. Ne diyorsun deme. <laughs> Çok az kaldı, dayan lütfen. O kilit noktaya geldim. Arketip dediğimiz şey ise çok kısaca tüm insanların ortaklaşa kullandığı evrensel düşünce biçimlerini ifade ediyor. Yani mesela birçoğumuz beyaz sakallı bir dedeyi biliriz. O bilgedir, rüyalarımıza gelir ve bize bir şeyler fısıldar. Milli Piyango'nun rakamlarını söyler mesela. <laughs> Ya da doğa ana figürünü. Hepimiz biliriz. Bu tarz şeyler arketipleri oluşturuyor işte. Ve evet, Jung'un kuramı ile ilgili kısım bitti. Artık bizi ilgilendiren yere gelmiş bulunuyoruz. Bu kısma kadar olan sabrın için çok teşekkür ediyorum sana. Jung'un kuramındaki en önemli arketiplerden ikisi anima ve animus'tur. Şimdi nedir bu anima ve animus? Bunlardan bahsedeyim. Jung insan ruhunun androjen olduğuna inanmıştır. Yani dünyaya gelen her ruh içerisinde kadınsı ve erkeksi ögeler taşır. Androjendir. Her erkeğin ruhunda bulunan kadınsı yöne anima, her kadının ruhunda bulunan erkeksi yöne ise animus der. Jung, erkeklerin animasının yani erkeklerin içindeki kadınsı yönün anneleri, kadınların animusunun yani kadınların içinde yer alan erkeksi figürünse babaları tarafından şekillendirildiğini düşünüyordu. Yani şunu söylemek istiyorum. Her erkeğin içinde belli bir kadına ait olmamakla birlikte belirgin bir biçimde bir kadına ait olan ebedi bir imge vardır. Aynı şey içlerinde bir erkek imgesi taşıyan kadınlar için de geçerlidir. Her erkeğin içinde bir kadınsı yön, her kadının içinde bir erkeksi yön vardır.
Bu imgeler de bilinç dışı bir şekilde aşık olduğumuzda karşımızdaki kişiye yansıtılır ve romantik çekimin ana sebebidir. Umarım çok karışık gelmiyordur ama kimlere aşık oluyoruz, kimlere karşı çekim hissediyoruz, psikoloji bilimi bunu nasıl ele almış, bilinç dışımız bu noktada nasıl bir rol oynuyor, bunları aktarmaya çalışıyorum aslında. Bir erkek kendisine animasını hatırlatan bir kadınla tanıştığında, yani kendisine içindeki kadınsı yönü hatırlatan bir kadınla tanıştığında tepkisi ani ve kuvvetlidir. Kadına bilinç dışındaki imgeyi yansıtır ve artık kadının kendisini değil, ona yansıttığı şeyi görür hale gelir. Aslında kendi içindeki kadınsı yönü karşısındaki kişiye yansıtarak kendi içindeki kişiyi onda görür. Eğer çoğu zaman olduğu gibi adam da kadına kendi animusunu hatırlatıyorsa, yani adam da kadına kendi içindeki erkeği hatırlatıyorsa, kadın da ona bilinç dışı imgesini yansıtır ve bu karşılıklı yansıtma durumu her iki taraf için de aşık olma olarak tanımlanır. Aslında özeti şu: aradığın kişi seninle. İster dışarıda ara, ister içeride. O zaten hep seninle. Mesela hepimizin kafasında belli kriterler vardır. Başta sana bunu sormuştum. İşte 1.80 boyu olsun, dürüst olsun, güvenilir olsun, düzgün bir işi olsun, aile yaşantısında pek bir problem olmasın tarzında karşı taraftan beklentilerimiz vardır. Ve bizler aşkın o ilk evresinde karşımızdaki kişiyi kusurlarıyla görmeyiz. Kendi kafamızdaki mükemmel olan bu özellikleri karşımızdaki kişide varmış gibi kabul ederiz. Aslında kendi düşüncelerimizi ona yansıtır ve onun kendi varlığına körleşiriz. Daha sonra aşkın o sihirli büyüsü gözlerimizin önünden kalkar ve onun kusurlarını görmeye başlarız. İşte tam da bu noktada sen çok değiştin, eskiden hiç böyle değildin deriz. Aslında o hep öyleydi. İşte kadın ve erkek bağlamında düşündüğümüzde ise kendi içimizdeki kadını ya da kendi içimizdeki erkeği bize hatırlatan kişiler bizim daha kolay çekim hissettiğimiz kişiler. Yani aslında bir şeyler hep bizim kendi içimizde. Bir de hep bir klişe söz vardır ya, filmlerde, dizilerde, günlük hayatımızda kendimiz de kurmuşuzdur, arkadaşlarımızdan da duymuşuzdur. Sanki onu hep tanıyormuşum gibi hissediyorum cümlesi. Animasına benzer bir kadın bulmak erkeğe onu bütün hayatı boyunca yakından tanımış olma yanılsamasını yaşatır. Çünkü zaten o kendi içindeki kadınsı figürü karşısındakine yansıtmıştır ve gerçekten kendi içindeki kadınsı figürü de zaten tanıyordur. Fakat tekrar söylüyorum, bu bir yanılsamadır. Aynı şey kadınlar için de geçerli tabii ki. Aslında bizler aşık olduğumuzda kendi anima ve animuslarımızı tanımaya başlarız. Yani içimizdeki erkeği ve kadını tanımaya başlarız. Bu romantik imgelerimiz aynı zamanda çocukluk yaşantımızdaki ebeveyn ilişkilerimizden de etkilenir Çocukluğumuz boyunca anne babamızı gözlemleriz. Hem kendi aralarındaki ilişkiyi hem de bize nasıl davrandıklarını gözlemleriz aslında. Ve büyüyüp yetişkin olduğumuz zamansa kendi anne babamıza benzeyen birilerine çekilir ve aşık oluruz. Özellikle anne babamız olumsuz özellikler taşıyan insanlarsa bu durum biraz daha belirgin hale gelebilir. Bizler ebeveynlerimizin bize çocuklukta öğrettiği ancak tamamlayamadığımız bazı travma ve konuları çözümleyebilmek için anne babamıza benzer kişilerle birliktelik yaşarız. Farkında olmadan. Mesela örnek vereyim. Babası annesini aldatmış birisini düşünün. Bu kadın kendine babası gibi kendisini aldatacak bir partner seçer. Tabii bunu bilinçli bir şekilde yapmaz. Bilinç dışı böyle bir seçime iter onu. Çünkü tanıdık olduğu şey odur. Yarası odur. Ancak babasına benzeyen bir adam onu çocukluğunda sahip olamadığı o şeyi verir. Yani bir Casanova'nın sadakatini, güvenini. Partneri onu aldatıp bu bilinç dışı ihtiyacı tatmin edemese bile çocukluğundaki bu travmanın kendisine ve hayatına hakim olduğu bir dönemde tekrarlanması onun üzerinde iyileştirici bir etki de oluşturabilir. Bu aldatma örneğini verince hafta sonu okuduğum bir öykü geldi aklıma. Yalçın Tosun'un Dokunma Dersleri kitabında bir öykü şöyle başlıyordu. Beni aldatmasını istiyorum. Karımın. Aslında istemek de değil tam. Anlatması zor. Şöyle diyeyim. Karımın beni aldatmasından o kadar çok korkuyorum ki. Hemen başıma gelsin ve bir an önce bitsin istiyorum. Kurtulayım. Bunun bana vereceği sancıyı düşünerek zevk duyuyorum. Bu da bu konuyla ilgili güzel bir örnek oluşturdu diye düşünüyorum. Tabii romantik imgelerimiz her zaman kendi travmalarımızı tekrarlayan şekilde gelmezler. Bazen de kendi anne babamıza hiç benzemeyen, onların tam zıttı bir şekilde partner seçeriz. Mesela bir örnek vereyim. Bu defa karakterimiz erkek olsun ve annesi babasını aldatmış olsun. Çocukken annesinin babasını aldattığına şahit olan bu adam en dikkat çekici özelliği sadakat olan bir kadına aşık olabilir. Sonra ya bu sadakatin ve beraberinde gelen güvenin tadını çıkarır ya da patolojik bir kıskançlığa kapılarak onu nedensizce ihanetle suçlar. Bir paranoid gibi. Kadının tekrar tekrar sadakatini kanıtlama çabaları çocukluğundaki yaraları iyileştirmeye yarayabilir. İşte bazen bize neyin şifa olacağını bilmiyoruz. Bilinç dışı çok değişik bir dünya arkadaşlar. Yapılan bir çalışmada insanların anne babalarıyla olan ilişkileriyle yetişkin hayatlarındaki romantik ilişkileri arasındaki benzerliğe bakılıyor ve bu benzerlik ne kadar fazlaysa insanlar ilişkide kendilerini o kadar güvende hissediyor.
Aynı zamanda ilişkide kendileri gibi davranabilme olasılıkları artıyor. Daha az çatışma yaşıyor ve çıkan çatışmaları da daha iyi idare edebiliyorlar. Tabii bu dediğim anne baba ilişkisi sağlıklıysa, şiddet içermiyorsa geçerli. Fakat çok çarpıcı bir şey bence. Bazen ebeveynlerimizin ilişkileri ve bizim ebeveynlerimizle olan ilişkilerimiz üzerimize öyle bir yapışıyor ki hem şifa olabiliyor hem yara açabiliyor. Yine de anne babamızın partnerlerimizle olan ilişkimiz üzerinde bu kadar etkili olduğunu düşünmüyordum açıkçası ben. <laughs> Tabii bu alanda çalışınca artık bunlara şaşırmamayı da öğrendim. Peki şimdi bölüm sonuna doğru gelirken ben kimlere karşı çekim hissettiğimi, hangi özelliklerine vurulduğumu nereden bileyim Büşra diyorsan anlatıyorum hemen. Şimdi her birimizin zihninde bölümün başından beri söyleyip durduğum bir kriter listesi var. Bir hayali partner var aslında. İşte bu hayalini kurduğun romantik figürü düşünmeni istiyorum senden. Çünkü hayalini kurduğumuz bu kişi bizim romantik figürümüze dair bir şifre aslında. Tam şu anda beni dinlerken gözlerini kapatmanı ve idealindeki aşk ilişkisini hayal etmeni istiyorum senden. Senin için sağlıklı bir ilişkinin, mükemmel bir partnerin özellikleri neler? Bunları belirlemek için eski sevgililerini düşünebilirsin. Eğer hiç sevgilim olmadı Büşra diyorsan yakın arkadaşlarını düşünmeni istiyorum senden. Çünkü onları da sen seçtin. Tutkuyla aşık olduğun herkese hayal etmeni istiyorum. Acele etmeden. Mümkün olduğunca ayrıntılı ve net bir şekilde hatırlamaya çalış. Şu anda bazılarınızın aklına birkaç kişi, bazılarınızın aklına ise 5-10 kişi gelmiş olabilir. Kaç tane olduğunun önemi yok. Nasıl olursa olsun o kişilerin onlara aşık olmanıza yol açan en sevilesi özelliklerini, bu fiziksel olabilir, duygusal olabilir, davranışsal olabilir, hatırlayıp kaydetmeni istiyorum senden, zihninin bir köşesine. Geçmişte hayatına girmiş, platonik olarak bir şeyler hissetmiş olduğun bu kişilerin ortak özellikleri var mı? Bu kişileri düşündüğünde annen ya da babanla ya da her ikisiyle birlikte ortak özellikleri var mı? Biraz detaylı düşünmeni istiyorum bu noktada. Mutlaka ki birkaç ortak özellik bulacaksın derin düşündüğünde. İşte bulmuş olduğun o ortak özellikler senin romantik imgeni temsil ediyor ve bunlar senin romantik çekim şifreni oluşturan ögeler. Yani birisini gördüğünde kalbinin kapılarını açmanı sağlayan ögeler.
Eğer az önce düşündüğünde aklına 5-10 kişi gelen kısımdaysan ve bir zamanlar aşık olduğun bu 5-10 kişi ebeveynlerinle ya da birbirleriyle hiç ortak özelliği olmayan kişilerden oluşuyorsa sana göre bunun sebebi senin aşık olmaya aşık olduğun anlamına gelebilir. Yani sen birilerini sevmeyi seviyorsundur belki. Aynı zamanda geçmişteki aşk deneyimlerimiz sıkıntılı ve acı dolu olabilir. Aşk deneyimlerinin sıkıntılı, sana acı veren deneyimler olduğunu fark etmiş olabilirsin. Burası çok önemli çünkü romantik imgenin sana dayattığı şeyleri görüyorsun aslında. Bu noktada geçmişteki sorunlu ilişkilerinin şanssızlık olduğunu varsaymak yerine partner seçimlerimizin sorumluluğunu üstlenmek, romantik çekim şifremizi kırmak ve bize bir felaketmiş gibi gelen, acı hissettiren bu şeyleri gelişim fırsatına çevirmek bizim elimizde. Biliyorsun, çocukluk ve ebeveynlerimiz seçilebilir şeyler değil. Ancak yetişkin hayatımızda iyileşme sorumluluğunu ve mutlu olma cesaretine sahip olmayı arzulayarak harekete geçmeyi seçmek kendi elimizde. Bu bölümde bizleri partnerimize çeken şeylerin ne olduğunu ele aldık birlikte. Tabii ki benim burada söylemediğim bir sürü şey var. Ten uyumu, arkadaşlık, sosyal statü, yaş, hayata bakış açıları, siyasi görüş gibi birçok unsur var bizi birbirimize çeken. En temel şey ise kendimizi tanımak. Kimi neden istiyoruz? Bunu fark etmek. Bendeki bir yaraya mı karşılık geliyor partnerim? İçimdeki bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorum onunla? Bu soruları kendine sor ve cevap verirken lütfen dürüst ol. Biliyorum sorması kolay, yanıtlaması çok zor olan sorulardan bunlar. Stan Tatkin Sevgiyle Bağlanma kitabında eğer ilişkileriniz ihtiyaçlarınızı karşılamıyorsa evlenmek için yanlış kişiyi seçmişsiniz demektir şeklinde bir ifadede bulunuyor ve bence söylemek istediğimi güzel bir şekilde özetliyor. Bölümü çok sevdiğim bir yazar olan Oruç Aruoba'nın kısa bir şiiriyle bitireceğim. Bir sonraki bölüme kadar sevmeyi ve sevilmeyi ihmal etmemen dileğiyle. Görüşmek üzere. Kendi olarak sana gelen, sana gereksinimi olmadan seni isteyen, sensiz de olabilecekken seninle olmayı seçen, kendi olmasını seninle olmaya bağlayan. O işte.